Selamun aleyküm gençler, ben Ege. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta PvP atacağım. Arkadaşlar selam millet diye girirdim hep. Bu sefer selamun aleyküm diye girdim. Değişiklik olsun. Neyse hadi oyuna girelim de. Tamam hadi bir kişi karşımıza geliyorsa sevinirim. Evet geldi. Değişiklik oldu. Selam. Ah be. Altın elmayı. Git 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 git. Git. Arkadaşlar ilk kere aldık. Bir daha girelim hadi. Ne girsek yine mesela girelim. Arkadaşlar like oldu. Hemen ben videoyu durdurayım, geri geleyim. Arkadaşlar geri girdim oyuna, hemen şuradan da Spin PvP'den doğru girelim. Tamam. Şimdi Iron girelim. Iron. Iron'da hep yeniyorum bakalım. Abi ilk o vurdu, ilk o vurdu, ilk o vurdu ama biz daha fazla vurduk. Bizim avantajımız var. İlk ele aldık. Arkadaşlar biz onunla eşit vursaydık o alırdı çünkü ilk o vurdu. Arkadaşlar hemen dalalım, Allah belanı. Aa, vurma. Attı pislik. İkimiz de vurduk ama o beni attı arkadaşlar. Ve yine aldım. Arkadaşlar iki ele kazandım. Şimdi bir el daha atalım. Ben videoyu durdurayım. Oyuna girince geri başlatırım. Arkadaşlar kimse karşıma gelmedi. Vurtu de ateşim yoktu. Ondan ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. 2 saatlik bir video oldu. Kısa oldu. Ama üzgünüm. Hadi bay bay. Bye bye.